Sefa Sunay, Vav Kuşağı'nın Şam grubunun bir üyesiyim. Dördüncü ayki görevimiz TDV'nın bir gönüllülük faaliyetini yap ve o yaptığımız faaliyeti tanıt.
Ben Muhammed Emin Çetinkaya, Vav Kuşağı'nın Şam grubunun bir üyesiyim. Dördüncü ay görevimiz TDV'nin bir gönüllülük faaliyetini yap ve bu gönüllülük faaliyetlerini tanıt.
Miraç Efe, Şam grubunun bir üyesiyim. Bu ayki görevimiz olan TDV'nin bir görevini tanıt ve o görevi yap.
Yemek kaynağı ağaçlar ve yeryüzündeki yaşamın en önemli kaynağı ormanlar, ülkelerin ciğerleri önemli zenginliklerindendir. Bütün canlıların nefes kaynağı ormanları koruyup geliştirerek geleceğe daha yeşil bir dünya bırakmak her bir ferdin asli görevlerindendir. Toprağa emanet edilmiş bir ağaç mahalleye, semte, şehre, hatta topluma ve bütün imana emanet edilmiş bir değerdir.
Bu değere sahip çıkmak için de TDV Bir İyilik Bir Fidan kampanyasını başlatmıştır. Bu kampanyaya biz de katıldık.